Evet arkadaşlar, devriyenin amacı nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, görev bölgesinde halkın can ve mal emniyetini korumak ilk sırada bunlar. Suç için elverişli ortamı azaltmak arkadaşlar en önemli konulardan biri. Suç işleme eğilimini ve niyetinde olanlara karşı caydırıcı olarak güvenlik ve emniyeti sağlayarak arkadaşlar meydana gelebilecek suçları engellemek ve görev alanı içinde işlemiş ve işlemekte olan e, suçlarla müdahale etmek ve derhal genel kolluğa arkadaşlar bildirmek. Bu da devriye hizmetleri içerisinde. Şüphelileri yakalamak ve olay yeri delillerini muhafaza etmek ki genel kolluk gelene kadar yardım gereken hallerde yardıma muhtaç olanlar ve yardıma muhtaç olan kimselere arkadaşlar yardım etmek ve lüzumlu hallerde ilgili kurumlara bilgi vermek arkadaşlar. Görev alanında şüpheli kişileri e, ve olayları arkadaşlar gözlemlemek, suç ve suçlarla mücadele etmek arkadaşlar ve aranan şahısları yakalamak, yine genel kolluğa teslim etmek. Artı en önemli madde geliyor arkadaşlar. Kanunların kendisine verdiği diğer görevleri yerine getirmek. Devriye hizmetlerin amacı bu arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Esen kalın.